Beklediğin rüya gerçekleşse, karşına çıksa bir anda. Ne yapardın? Küçüklüğünden beri sakladığın, kimselerin bilmediği umutlar. Sıralandı beklediğin dünyadaki ihtiyaçlar. Sır perdesi ne zaman aralanacak diye kalbur altı yaşamaktan sıkıldın. Koklayıp keyfini sürdüğün günler olmadı. Döngünün içinde hapsoldun. Dört karış toprakta ne duvarlar ördün. Antikacıların biriktirdiği, ışık saçan değerinde satılan eşyalar gibi. Değerini bekledin yıllarca. Belki birisi gelir de değerini bilir, elinden tutar, sana sır kapılarını açmaya yardım eder diye. Ama o gelen kişi olmadı. Hep o gelen kişi rüyalarda kaldı. Kıvrılmış köşelerde parıldayan hayatlar hep asılı kaldı. Cesareti yokmuş insanın. Acı zengini olmuşuz. Karnımız kavuşmalara tok. Vuslat hüküm sürmüş dünyaya. Yıkanabilen varsa aradan sıyrılsın. Temizlensin gözyaşları. Sevdikleri özlemi gerçekleşsin. Bitmeyen rüyalar görmelisin. Umudun içinde gerçekleşen iplerin olsun. Sıkı tut. Ayakta kal ki gerçekleşsin. Gözlerini aç. Karşında duracak, cesaretini toplamış insanlar çıkacak. Bir gün elbet. O gün gelecek. Merak etme.